Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sınav haftası vlog çekeceğim ve aynı zamanda çok hastayım. Yeni hasta oldum daha dün. Arkadaşlar okuldan geldim. Okuldan geldikten sonra direkt yattım ve bugün saat ikide uyandım. Öğlen ikide. O kadar hastayım ki anlatamam arkadaşlar. Hani sürekli devamlı burnum akıyor ve hani yatıp kalktıktan sonra sürekli olarak boğazım acıyor. Artık çok yoruldum. Her neyse konumuza gelecek olursak bildiğiniz üzere artık sınavlar başlıyor. Birinci dönemin ikinci yazılarına gireceğiz arkadaşlar. İlk yazılarım çok muhteşem olmasa da ikinci yazılarımın muhteşem geçmesini istiyorum. Ondan dolayı sınavlara sıkı sıkı çalışacağız arkadaşlar. Salı günü sınavlarım başlıyor. Bugün günlerden cumartesi. Pazar ve pazartesi çalışacağım. Pazartesi okula gitmeyeceğim. Sınavım olmadığı için evde oturacağım. Hem hasta olduğum için dinleneceğim. Hem de ekstra bir sınava çalışacağım. Bugün yani e, cumartesi, pazar, pazartesi vlog olacak. üç günlük bir vlog çekeceğim. üç gün boyunca sınav çalışacağım. Şu anda sadece kafamda kalan İngilizce ve tarih sınavlarım var. Salı günü İngilizce, çarşamba günü de tarih sınavım var. Geri kalan sınavlarımı bilmiyorum. Hem gideceğim onlarla alakalı bir program hazırlayacağım. Hem de sınav tarihlerini bir not etmem gerekiyor. Çünkü hani bilmiyorum hangi gün hangisi var. O şekilde arkadaşlar, yani artık sınavlara bir an önce odaklanmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sınav tarihlerini not edeceğim ve şu kısma yapıştıracağım post-itle. Bilgisayardan WhatsApp'ı açtım. Şimdi buradan sınav tarihlerini not edeceğim. Size de söyleyeyim. İngilizce, tarih, biyoloji, sonra matematik, e, felsefe, kimya, din kültürü, edebiyat, bla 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 de gidiyor. Hani benim tarihten sonra biyoloji sınavım var kusucu. Şimdi sınav tarihlerini not edeceğim. Çünkü çok takılıyorum. Galiba bu sene beni en çok zorlayan dersim fizik arkadaşlar. Lanet olsun, ucum bitmiş. Salı ne zaman denk geliyor? Bugün ayın kaçı? yirmisi. yirmi iki, yirmi üçü. yirmi üç. İlkini yazdım. Böyle böyle yazacağım arkadaşlar. yirmi üç Aralık Salı İngilizce yazdım. Sonra yirmi dört Aralık. Hoş geldin. Çikolatam. Unuttun mu?
Peygamberimizin hayatı diğer ders mi? Dur lan, biz o dersi görmüyoruz ki. Görüyoruz. Görüyormuşuz. Benim niye haberim yok? <laughs> Coğrafya var. yedi Ocak Çarşamba. Şimdi kötü olan derslerimin yanına yıldız atıyorum ki güzelce çalışalım. Bilin bakalım hangi derslerimin yanında yıldız var. Felsefe ve fizik. <laughs> Şimdi bu şekilde not ettim. Hepsini bunları alıyorum. Doğrudan buraya yapıştırıyoruz. <laughs> Boyum yetmiyor bir saniye. Tamam, şimdi şey yapacağız. Bir saniye. Dur, geri aldım birazcık. Ee, şimdi kendime bir hemen pro yapıştırıcım olmuş. Kendime hemen arkadaşlar bir program hazırlayacağım. Ders kitabından sayfa otuz iki, otuz üç, otuz yedi ve otuz sekize bakmam gerekiyor İngilizceden. Okey, tamam. Ee, ay sınav haftasına bir de müzikçi şey istedi. Slide hazırlayıp sunum yapacakmışız. Arkadaşlar az önce ben İngilizceye göz gezdirdim, bakındım bayağı. Ama İngilizce'de hani çalışmaya değecek bir şey yok. Ondan dolayı İngilizce çalışmayacağım. İkinci sınavım olan tarihe çalışacağım. Ve söyleyeyim, tarih dersine bayılırım. Sınıfta en iyi tarih olanlardan birisi benim. İkinci tarih sınavım nereden nereye kadardı ya? Ne savaşından itibaren de tarih ya? Ee, Köse Savaşı olması lazım en son savaşın. Köse Dağı dediydi sanki. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı. Köse Dağı Savaşı nerede ama? Köse Dağı Savaşı yok. Vermemiş kitap. Neyse yani şuradan işte Türk İslam'dan Türkiye, Türklerde devlet ve ordu teşkilatlarından itibaren başlıyor. Ben çok terledim. Üstümü değiştirip geliyorum. Şimdi benim tarihim iyi olduğu için dediğim gibi çok da şöyle bir e, buralara ihtiyacım yok burada. Çünkü hani benzerlik, farklılık falan soruyor bu ünitede. Ünitede konuda. O yüzden aşk yok olmaksa şimdiden, yar ben yokum yok zaten, ruhum depremlere gebe. Evet. Şimdi şurası. Başlayalım.
Okey. Mutasavvıfları yaptık. Bir de bilim insanları var. Beş tane arazi var. Has arazi, ikta arazi, öşri arazi, haraci arazi, vakıf arazi. Buraya ayrıca bakarım sonra. Orası birazcık çünkü ezber gibi. Bu şekilde buradan başka bir şey yok zaten. Tarihle alakalı çıkarttığım notlar bu kadardı. Ah ölüyorum burnum. Artık yatmak istiyorum. Dün arkadaşlar saat yedide uyudum ve iki buçukta kalktım öğlen. Ona rağmen hala uykum var. Yorgun ve halsiz hissediyorum. Çünkü hastayım. Allah'tan pazartesi okula gitmeyeceğim. Yani toplam dört gün tatil yapacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok yoruldum ve artık uyumak istiyorum saat ona kadar. Saat daha dokuz bile değil. Benim uykum var. Gideceğim, yatacağım, dinleneceğim. Biyoloji ve matematiğe çalışalım yarın arkadaşlar. Ondan sonra da ee, felsefe çalışırım. Sonra İngilizce biraz göz gezdiririm. Pazartesi günden bahsediyorum. Ee, sonra İngilizce dediğim gibi biraz göz gezdiririm. Bence güzel. Planımız hazır. Öyle yani şimdilik durduruyorum videoyu. Tekrardan merhaba. Bugün galiba ders çalışmamın üçüncü günü. Yo. İkinci günü. Üç değil iki, affedersiniz. Bugün ders çalışmamızın ikinci günü arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Dün bildiğiniz üzere hani İngilizce çalışmaya karar verip İngilizceden sapıp e, tarih çalışmaya karar vermiştik ve tarih çalışmıştık dün. Dün bayağı tarih çalıştım. Tarih notum nerede şu an? Tarih kitabının içinde, yanımda değil. Bugün arkadaşlar biyolojiye çalışacağız. Biyolojiden bayağı not çıkartmayı planlıyorum. Biyolojiden çünkü çok fazla eksiğim var. Ben biyoloji dersini hiç dinlemiyorum. Ve biyoloji hocası da hani dedi ki kitaptan Zazi neresiydi orası göstereceğim hemen.
Şu kısmı, şu tablonun aynısını direkt soracağım. Direkt aynısını soracağım dedi hoca. Ondan dolayı burayı böyle yalayıp yutacağız arkadaşlar. Ezberleyeceğiz. Sonra birkaç soru verdi arkadaşlar. Ee, karbonhidratların işte sindirimi nerede başlar, nerede biter? Ee, ondan sonra hücresel solunum nedir? Canlıların enerjileri nereden alırlar? Bu kadar. Sadece bunları biliyorum var. Ben e, yani sınavda ne soracak başka bilmiyorum ve kimse bilmiyor. Sınıftan kimse dinlememiş hocayı. Hani bu kadarını bir ben biliyordum. Bir hoca biliyordu zaten. O sınıfa ben bildiklerimi söyledim. Gerisini kimse bilmiyor. Şimdi hani birazcık e, konu anlatımı dinleyeceğim. Bir tane hoca şey demişti, hani boşuna boşuna konu anlatımı dinlemeyin. Ben zaten size nereden çıkacağını söylüyorum bilmem ne falan demişti. Bunu diyen hoca acaba kimdi? İnşallah biyoloji hocası değildir. Ben biraz burayı ezber yapayım. Küçük bir tablo çıkartayım tekrar filan filan. Hadi gelin derse geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi ne diyeceğiz? Başlık atacağız. Biyoloji diyeceğiz. Biyoloji. Birinci dönem. İkinci yazılı. Genel tekrar var. Bir saatlik. Bunu açalım. Gazamız mübarek olsun. Kalbimin yarasına.
Hello Kenafir Crazy Girl, Kenafir Crazy Girl, Kenafir Crazy Girl, Kenafir Crazy Girl ve Meksiko Dobet onuncu sınıf değerli öğrencim yazılı
Abi ayıptır söylemez, altıma sıçtım ya. Vallahi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok uykum var.
güzel bir şekilde atlattık. Yüz yüz aldığınızı tahmin ediyorum.
Şu hocanın not ettirdiği şeyi ayrıca yazacağım.
Benzer şekilde birinci dönem ikinci yazılı sınav provasında senin için hazırlamış oldum. Bak P D F'leri de gösteriyorum. Çok güzel hocam. Bütün bölümleri sindirim ve solunum ve fermentasyonu içeren harika sorularla seni sınava uğurlamak istiyorum.
Konuşacağım. Bam.
Yani görmediğin soru, bilmediğin kavram kalmadı.
Çok kötü. Ağlayacağım.
Arkadaşlar, aa, aa, ses, <coughs> lan sesim gitti. Arkadaşlar şu anda şöyle bir not çıkarttım. Ee, şimdi şuradaki tabloyu buraya geçirsem mi diye düşünüyorum. Hani hem tekrar etmiş olurum hem belki faydası dokunur diye düşündüm. Bilemedim sizce? Çok kararsız kaldım. <laughs> Sadece mide yapısında takılıyorum. Onun dışındaki hepsini biliyorum. Ezberlemişim lan bakarken. Tamam. Şimdi sadece o zaman kitapla işim bitti. <laughs> Kitapla işim bitti. Konu anlatımı dinleyeceğim sadece. Konu anlatımından da hani bulduğum notlar varsa falan o şekilde halledeceğim.
Söyleyeyim. Hocam kanallarında yazılı tekrar provaları ve yazılı sınav provaları ile beraber genel tekrar videoları var.
Hocam ne anlatıyorsun be hocam?
Bilginiz olsun hocam hocalarımızın. Ve merak ediyorsunuz.
Tamam.
Kapısına gitmiştim. Allah davul ediyorsa göl kanalından, ardından sindirime yardımcı olan organlardan, sonra hocam e, buradaki olaylarda sindirim kanalında gerçekleşen olayların ne olduğundan, sonra emilimden ve ardından da değerli hocam solunum kısmına yavaş yavaş geçiyoruz.
Yeter. Arkadaşlar ya. Ben galiba biyoloji çalışamayacağım. Bir bunaldım, bir bunalı geldi. Bunalım geldi. Uf. Sadece on dakika oldu bu arada. on dakikadır izliyorum. Bunaldım ya. Uf. Gideceğim. Kahve mi yapsam kendime? Bugün çok cips yedim. Artık sivilcelerim çıkıyor. İstemiyorum ama benim uykum var ya. Ağlayacağım. Ay. Tekrardan merhabalar. Az önce görüşmemizin üzerinden üç saate yakın bir zaman dilimi geçti. altı veya yedi gibi bir videoyu durdurdum. Şu anda saat dokuz. Ee, şöyle ki arkadaşlar, normalde sınava çalışmaya devam edecektim. Ama hani şöyle bir not çıkarttım biyolojiden ki hani az gibi görünüyor ama ben arka planda hani bir saatlik falan bir video dinledim. Hani notlar çıkarttım, kitaptan biraz baktım. Yani biyoloji az çok hazırladım yani. Ee, zaten sınavdan bir önceki günde konu tekrar yapacağım için sıkıntım olacağını düşünmüyorum. Şimdi bizim asıl sorunumuz şu arkadaşlar. Ben yarın normalde okula gitmeyecektim. Ama benim canım beden hocam sınavı yarına almış. Ondan dolayı okula mecbur gideceğim. Şu şekilde rapor alabilirim. Zaten hastayım. Az önce kustum bu arada. Kustum. Hani midem çok kötü şu anda. Dehşet bulanıyor. Anlatamam size. Bir turda gidip okulda kusacağım. <laughs> Çok uykum var arkadaşlar. Dehşet anlatamam.
Duş alacağım. Saçlarımı yapacağım. Çantamı hazırlayacağım. Çok işim var. Yani anlayacağınız benim şu an videoyu kapatmam gerekiyor. Çünkü benim on buçukta yatmam gerekiyor. Çünkü yarın okul var. Çünkü erken yatmam gerekiyor okul olduğu için. Bundan dolayı bugünkü videoyu da erken bitirmem gerekiyor. O yüzden sınav çalışma vlogunu yarın, yani pazartesi günü, pazartesi günü akşam okuldan geldikten sonra devam ettireceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bugün bu kadar çalışabildim. Artık daha fazla takatim yetmiyor. Çok hastayım zaten. Hani bu hastalığın üzerine gene çok iyi çalışıyorum. Gerçekten yani. Hani kameraya yansıtmasam da şu an çok kötü. Midem çok kötü. Hani midem artık bağırsaklarım böyle birbirine girdiler bulantıdan yani. Öyle diyeyim, çok kötü. Çok kötü. Abo. Öyle işte. Şimdi ablanız yatacak. Neyse yeni işte. Ama yarın görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Hello. Üçüncü günden merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü gündeyiz ders çalışma vlogumuzun. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar ve ben bu videoyu cumartesi günü başlattım ve ilk defa üç günlük bir vlog çekeceğim. Bir alkış alayım. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar okuldan geldim. Hazırlandım. Ee, işte böyle nasıl göstereyim bilmiyorum. Bu şekilde altında bir eşofman var. Üstüme de böyle bir tane uzun kollu şey giydim. Ne deniyor buna bilmiyorum. Aslında bu içlik ama ben bunu böyle kullanıyorum. E, tam olarak içlik değil. Neyse konumuz bu değil. Şimdi saçımı düzleştireceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sabah düzleştirdim birazcık ama şimdi tekrar düzleştireceğim. Şu şekilde ben dün akşam saçımı okula gideceğim diye dalga dalga yaptım. Sonra sabah bir açtım, saçım ıslak kaldığı için dalga olmamış. Üstüne bir de sadece kahküllerim, perçemlerim dalgalanmış. Böyle mal gibi kaldım, affedersiniz. Ee, yani mal gibi kaldım yani, yalan yok. İşte her neyse duştan sonra yani resmen saçımı düzleştirmek zorunda kaldım dümdüz saçıma tekrardan. Ve şu an saçım acayip yıprandı. Hani böyle uçları o kadar çok şey ki, çünkü ben saçımı bakın dökülüyor sürekli saçım. Ben saçını düzleştiren bir insan değilim arkadaşlar. Hani bazen arada perçemlerime şekil vermek için kullanıyorum. Ama onun dışında genelde kullanmıyorum. Bu arada bir merak saldım arada kullansam da. Şu an çok yıprandı. Hızlıca saçımı yapacağım. Bir makyaj yapacağım, sonra dışarı çıkacağım. Akşam geldiğimde de vlogu tekrar devam ettireceğim. Vlog çok kısa olacak büyük ihtimalle, yani uzun olur inşallah ama ee, şimdi birazcık hazırlanma şeyimi çekeceğim. Oha bu ne oğlum? Her yerimden saç dökülüyor. Tövbe estağfurullah, bir saniye.
Çok terledim. Şimdi önce saçıma yağ falan süreceğiz. Köpük süreceğim, yağ süreceğim. Uf, sırtım çok terledi. Allah'ım diplerim ne kadar çok gelmiş yarabbim. Ne yapacaktım ya? Ha, şimdi köpük yapacağım saçıma. Köpüğü en son mu yapsam? Neyse şimdi yapayım. Köpük yapacağım arkadaşlar ve sonra yağ süreceğim. Ki saçlarım şu an bugün duş alırım büyük ihtimalle çünkü çok yıprandı saçlarım. Hani ı, iğrenç kokuyor. Bu güzel kokuyordu. Hayırdır? Bir saçımı düzleştirince özgüven geldi. Hayır. Şimdi bir de yağ yapıyorum. Yağ olarak bunu kullanıyorum arkadaşlar. Öneriyorum. Çok güzel bir yağ. iki, üç, dört. dört tane sıktım. Ay, Ay ne biçim parlıyor. Böyle uçlarınızı. Bu arada bugün okula boşu boşuna gittim. Neden? Çünkü ee, hani Almanca konuşma sınavı olacağız dediler. Hoca yoktu. Konuşma demişim, dinleme, hoca yoktu. Ondan sonra beden sınavı olacağız dediler. Yapmadı. Performans yaptı. Ben de performanstan zaten yüz almıştım. Okul, bir tane okul etkinliğine katıldım için direkt yüz. Yani boş boşuna okula gittim bugün. Çok kötü bir gündü yani. Tim alalım şimdi. Saçımızı bir tarıyoruz önce. Saçımız bir kendine gelsin şimdi. Evet. Hadi bismillah. Evet, ben hangi ara ders çalışacağım acaba? Yarın sınavım var. Bendeki rahatlık kimsede yok anasını satayım. Bence düzleştirmeye gerek yok. Düzlüğü gitmedi. Sabah okula giderken üstünden geçerim bir. Tamam hazır. Hadi. Ben ne yapacaktım lan? Makyajımı burada yapmaya karar verdim. Çünkü hiç odama gidemeyeceğim şu anda. Şöyle küçük bir şey aldım. Bunlarla hızlıca yüzeysel bir makyaj yapacağım. Makyajım bitti. Bir fotoğraf alayım şuradan. Güzel olduk diyorsunuz. Ben çok beğendim. Çok güzel olduk yani.
Tamam, şimdi artık gidebiliriz. Gidelim.
Hoş geldin, sana da günaydın. Aşk savaşında.
Savaşında ele geçir. Ben tarafından dize getir. Hani sen kimselere yenilmezdin. Demek sonunda yola gelebildin. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tamam. Evet. Hadi çıkalım. Çöpleri atmayacağım. Ben mi atayım yani? Düşüyordum. Neyse, merdivenle ineceğim. Benim işlerim hiçbir zaman bitmeyeceği için tabii ki şu anda saat altıyı on geçiyor ve ben derse oturacağım zaman İngilizce ile alakalı çıktı çıkartmam gerektiğini fark ettim şu anda. Yarın sınavım var. Evet. Çok erken fark ettim. Şimdi hemen kırtasiyeye gideceğim çünkü bizim evdeki yazıcı bozuldu. O yüzden kullanamıyorum. O yüzden kırtasiye gidiyoruz. Allah'tan evimin yanına kırtasiye açıldı. Şimdi arkadaşlar artık geldim. Çıktığını çıkarttım geldim. Şuna otuz iki lira aldılar. Renkli istedim. Burada üç, dört, üç, dört tane. Arkalı önlü istedim. Sonra abla dedi ki arkalı önlü olmuyor dedi. Tek tek çıkarttı. O yüzden böyle biraz fazla oldu. Yoksa toplam dört tane olacaktı. Üç üniteden dört sayfa, dördüncü üniteden de dört sayfa vardı. Arkalı önlü olmadı. Her neyse şimdi bunları arkadaşlar çözeceğiz. Çünkü buradan sorumluymuşuz. Şimdi dur. yirmi üç, yirmi iki. Başlıyoruz. Hazır mısınız gençler? Bam. Tükenmezle yapacağım. Arkadaşlar bir saat değil, yarım saate yakın çalıştım. Yarım saat oldu. Saat şu anda yedi oldu. Ee, annem mantı yapmış. Bugün canım çok mantı çekmişti. Bir yıldır falan mantı yemiyorum herhalde. Mantısızlıktan ölecektim artık. Ve annem bugün mantı yapmış. Şansıma mantı yiyeceğim. Çok acıktım. İşte öyle. Mantı yiyeceğim. Hem bir yemek molası vermiş olacağım.
Hem de bir ders molası. Yarım saatlik dersin neyinin molasını vereceğim bilmiyorum ama vereceğim yani. <laughs> Benim için de iyi olur çünkü o sırada telefonumun şarj olması gerekiyor. Şarjım altı. Arkadaşlar ben mantımı falan yedim. Bayağıdır da bir yarım saat falan da dersteyim hatta. E, notlar çıkarttım birazcık. Hala da devam ediyorum. Şu an bir tık çözdüm gibi İngilizceyi. <laughs> Şimdi halledeceğiz. Ee, işte notlar çıkartmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda saat dokuz buçuk. Yarım saat daha çalışacağım. Sonra bırakacağım. Onda. Şimdi formül biri yazacağım. Şuradan arkadaşlar, laptop'tan. Arkadaşlar şu anda kitapla tamamen işim bitti. Notlarımı da çıkarttım. İki sayfa not oldu. Çalıştım. Bitti gitti. Saatte on olmuş. Daha doğrusu on dakika var on olmasına ama benim sınav çalışmam bitti. Şimdi bu süre zarfında ne yapacağım biliyor musunuz? Çantamı hazırlayalım. Şimdi çantamızı alıyoruz. Benim çantam da mosmor, görüyorsunuz. Mor rengini bir tık fazla seviyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle en baştan koyacağım. Matematik defter, bir defterle başlayayım. Matematik defterimi alıyorum, koyuyorum. Ondan sonra e, tarih koyacağım. Fizik kitabını alıyorum. Fizikten ödev var. Yapmadım. Kaçtı? yüz kırk iki, yüz kırk üç şurası galiba. Hep çünkü okul, okulda arkadaşlarım yaptıysa alırım. Zeki bir çocuk var, ondan alırım, o yapmıştır kesin. Sonra evet biyoloji alıyorum. Biyolojiyi niye alıyorum? Biyoloji dersim var çünkü biyoloji alıyorum, evet. Bir düşünün biyolojiyi niye alıyorum diye de. Sonra İngilizce alıyorum. Şunu çıkarttım. İngilizce notlarını da İngilizce kitabın arasına koyuyorum. Bu şekilde İngilizce kitabını da alıyorum. Üf, benim çantam çok doldu gene ya. Şimdi kalem kutumu koyuyorum. Kalem kutum da maşallah şey gibi yani. Soktum onu da. Sonra bu bunu alıp ön tarafa koyuyorum. Başka da alacağım, unuttuğum herhangi bir şeyim yok. Tamam, çantamız hazır. Çantam yırtıldı yırtılacak ha. Tamam. Mükemmel. Ne diyorsunuz? Back to school. School. Wow.
Bam. Şöyle bir şuraya yaslansam. Çok uykum var. Neyse arkadaşlar, videoyu artık sonlandırıyorum. Galerimde yer kalmamış. on dakika sonra video otomatik olarak bitecek. Hiç yer kalmamış galerimde. üç gündür video çekince artık galeri iflas etti. Yeter diyor. Sil artık bir şeylerini diyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz yorum yapmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.